Bu videomuzda da tat alma organımız dili tanıyalım. Dilin yapısına bakacak olursak kaslı ve üzeri epitel doku ile örtülü bir yapıdır. Dil üzerindeki epitel dokuda papilla adı verilen çıkıntılar bulunur. Papillalarda tat tomurcukları bulunur ve tat tomurcuklarında tat alma reseptörleri yer almaktadır. Tabii ki bu reseptörler tat alma sinirleriyle bağlantılıdır. Buna daha yakından bakacak olursak tatma duyusuna, tabii ki dilimizdeki kasların hareketiyle birlikte alınan besinin yayılmasıyla gerçekleşir. Örneğin daha yakından bakalım. Tabii ki en üstte keratinsiz çok katlı epiteli görüyoruz ve şu kısımlarda da tat tomurcuklarımız yer alıyor. Tat tomurcuğumuz tat reseptörlerini bulundurmaktadır ve burada tükürükler yer alır. Çünkü tükürükler tat verici maddeler e, içeride çözünsün ve bunlar reseptöre taşınsın diye görev alır. O yüzden öncelikle tükürük içinde çözünen tat moleküllerinin tat tomurcuklarındaki duyu reseptörlerini uyarmasını ve bu şekilde impulsun oluşmasını bekleriz. Tabii ki bakın aşağıda sinir liflerimiz yer almakta. Tabii bu tükürüğü oluşturan tükürük bezlerimiz de hemen aşağıda yer alıyor. En aşağıda da gördüğünüz gibi kas liflerimiz yer almaktadır. Örneğin şu şekilde şekerli bir şey aldığımızda bunların nasıl uyarıldığına bakalım. Evet, sinirler gördüğünüz gibi uyarıldı tat tomurcuklarındaki reseptörler aracılığıyla veya daha ekşi bir şey tattığımızda da yine aynı şekilde bu uyarıların oluştuğunu görmekteyiz. Daha yakından tat tomurcuğuna da bakacak olursak eğer şu şekilde bakın en üstte bir tat gözeneği bulunmakta ve mikrovillüs yani tat tüycükleri yer alır. Reseptör hücrelerimiz de hemen buradadır bakın. Ve tüycüklerin yardımıyla tat verici maddeleri algılayarak impuls oluşturan reseptör hücresi farklılaşmış bir epitel hücredir. Belli reseptör hücrelerine yalnızca belli tat maddeleri bağlanır. Tatları uyarılan reseptörlere göre algılarız biz de. Yani hangi reseptörümüz uyarıldıysa tatları ona göre değerlendiririz. Ve bu şekilde tabii ki sinir hücrelerimiz de uyarılarak tatları algılamış oluruz. Örneğin şu şekilde şeker geldiğinde bakın belli reseptörlerimiz uyarılmakta. Daha ekşi bir besin tükettiğimizi hayal edelim. Bu şekilde de farklı reseptörlerimiz uyarılarak biz gelen maddenin tadı hakkında yorum sahibi olmuş oluruz. Evet, bu şekilde de tat alma organımız olan dili tamamlamış olduk.